Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte görebiliyor musunuz? Binden fazla radyasyon bombası patlatacağız. Ve tabii ki de radyasyon krepırı. Bu modu yazsam mı ki altta? Belki yazabilirim. Açıklama kısmına bakabilirsiniz. Zaten kurulumunu videonun sonunda açıklayacağım. Ve videomuza başlayalım. Evet. Şimdi oyun çöker mi bilmiyorum. Çöker mi?
Çöker. Belki çökmez.
Evet, başlıyorum.
Başla.
Oo, çakma aldım elime. Çakmak taşı ve çelik. Gidiyorum, yaklaşıyorum. Yaklaştım, yaklaştım. Oley, oley. Bakın burada binden fazla radyasyon T N T'si olduğuna iddialaşabilirim. İddialaş. Öyle lan. Heh. İddialaştık.
Evet.
Binden fazla var. Sayayım mı?
Sağ. Ya da sayma, hemen patla.
Yok yok sayayım ya. En azından kaç en azından yalan söylemediğimizi anlarlar.
Bence de söyle.
Yani değil mi?
Evet.
Başlayalım o zaman saymaya. Hatta binden fazla. Anam elimde çakmak lan olmasın da. Nasıl elimizde çakmak olsun lan. Patlarsa da bir şey olmaz.
Daha da güzel olur. Beklemediğimiz anda. Hatta patla.
Bir, iki, üç, dört ve beş, altı. Benim sandığımdan da daha fazlaymış. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz. Yani şöylece yedi yüz. Ama, ama arkadaşlar bakın ben hesapladığımda şu, şu üç sıra şöyle, yani şöylece üç sıra yedi yüzden daha fazla oluyor. yedi yüz elli. Dur, yedi yüz elli. Ondan sonra iki yüz elli falan vardı orada. yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz elli. Ondan sonra bir üç sıra daha koydum. Üst sırada da on.
Kimse gelmedi.
Aynen arkadaşlar, binden daha fazla var.
Kimse gelmedi.
Şimdi patlatayım mı?
Patlat.
Patlatayım mı?
Patlat.
Daha yüksek sesle.
Patlat.
Patlatıyorum o zaman.
Eşhedü enne Muhammed.
Ve patlat.
Oyun hadi kaç kaç kaç. Kaç lütfen.
Anam kulağım çınladı ya.
Allah patlamıyor.
Anam oyun gitti lan.
Creeper'lar patlayacak.
Bitti abisi, oyun bitti.
Aa patlamıyor.
Bitti oyun.
Evet oyun.
Ananın lav çıkıyor.
Lav mı?
Bunlar gerçekten de öyle büyük şeklinde patlıyor. Lavlı. Eyvah. Süper. Ama oyun gitti. <laughs> Ya bir de bu oyunlar doksan iki lira falan.
Oyunun Ya
Ohan da yanıyor, yanıyor her taraf. Bak lavları. Oyun gitti abisi, gitti gitti.
Ay.
Bitti ya, bitti. <laughs> Of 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 of. Yuh, bizi itiyorlar, itiyorlar. Şuna bak lan, oyun bitti. İnşallah oyundan atmaz.
Şurada rasyal ya
Aha da bitti bitti bitti. Bence bitmedi yani.
Patladı mı?
Uzak. Uf. Onun yanındaki ev bitmiş. Bir de yani o evde yapmamıştım bilerek. Bu ne lan?
Oha. Çüş.
Şuş hakikaten de.
Eve bak.
Hala patlıyor hala.
Hani
Aha hala.
patladı. Patlama bitti galiba.
Şu yakında bir tane inşaat vardı. Oraya da gitmişse yuh derim.
Bence.
O bayağı uzaktaydı neredeyse. Aa, bu alışveriş merkezi de aşırı uzaktaydı bundan.
Havada kalmış.
Hem de bakın bu aşırı uzaktaydı patlattığımız evden. Yuh. Patlattığımız ev nerede?
İnşaat galiba şöyle oldu. Patlarken T N T'lerin bazıları uzaklara uçtu.
Uçtu.
Az önce
Aha bakın, aha bakın bilerek patlatmadığım ev. Zaten bu da bir patlattığım ev. Aha buradaydı, burada.
tren, trene ne oldu?
Metro bitti ki. Aha bakın buradaydı metro. Tam da metronun olduğu yer patlamış. Tam da metro buradaydı ha.
Doğru tabii, metro orada, işte taşlar etrafa saçılıyordu.
Bakayım. Ana metro gitti gitti.
Başka şeyler <laughs> çok kötü oldu. Başka şeyler de var mı buralarda? Şunun.
Evet çok güzel oldu.
Şunun içinde daha neler var?
Hadi biraz daha yapsana T N T.
Hayır, T N T yapma da.
Dur.
İçinde daha neler var?
Evet. E şimdi bu park süper aslında ya. Uf, bıçak, diamond. Evet, daha fazla patlatsam mı?
Evet. Patlatma be. Oyun küçük küçük.
Zaten oyun çöktü ya.
Evet.
Ama baksanıza ya, süper yapılmış bu arada. Bu haritanın linkini de vereceğim. Büyük ihtimalle yani yapabilirsin.
İnşaat uçmuş mu?
<laughs> İnşaat kim bilir nerede. Av, orman yer, orman. Ama orman nedense yerde büyüyor. Ana toprakta büyüyormuş la. Aha askeriye. Helikopterler, uçaklar. Burayı daha ilk defa görüyorum. Şunlara bakın.
Hadi kalkışa geçelim.
Uf.
<laughs>
Tamamdır. Ben bir şuna bir bineyim. Bak işte bak bu güzelmiş. İşte bak şöyle. Sonra şöyle. Hoppala merkez patladı herkes. Ve uçuyoruz.
Hadi uçuyoruz. Uçmuyor.
Anam yere düştük.
Oo, şunu görüyor musun?
Bu ne?
Çüş, bu ne?
Bu ne? Hadi ha, bunu patlatalım mı?
Uçak. Askeri uçak.
Bunu patlatalım mı?
Tam da ben bu bölümü kopyaladım. Kopyalamadım ki.
Kopyalamadım ne demek? Hadi patlat.
Yani bu bölümün aynısı bende yok.
Patlatsana.
Bu bölümün aynısı bende yok diyorum, hala patlat diyor ya. Aslında aynen ya, patlatayım. Ama ilk önce bir bineyim uçağa.
Uçacak da sanki. <laughs>
Evet uçar. Aa bakın mekanizmaları bile var.
Uçan şimdi tatlı.
üç, iki, bir. Uçakta yangın çıktı.
<laughs> Kaçalım hadi, askeriyeyi yaktık. <laughs>
Uçağın da bazı yerlerine radyasyon T N T'si yerleştirdim. Hatta bayağı yerine. Bak şuraya bak. Tam bak böyle baş yere. Tam da yangın nerede ya? Sönmüş. Böyle her tarafı yakacağım ben. Şu kendini bile. Yuh. İşte bak, şöyle bak yangın çok fena çok.
Evet. Vallahi.
Ha bir tane de bundan. <laughs> Dur ya, ben bunu kendim patlatacağım. Yak. Aha. Ananı ben patlatmadım. Yanmaya başladı. Aha uf. Bayağı patladı. Ama yok ya, creeper'lar az patlıyor, radyasyon creeper.
Bak, moddaki diğer şeyleri göster.
Aa buradaki radyasyon bombası da patlamış. Ama yok patlamamış. Yoksa o patlasaydı o biterdi. Aa radyasyon bombası şurada.
Ee, moddaki diğer şeyleri de göstersene.
Modda daha ne var ya?
Modda daha bir şey yok mu?
Var.
Göster. Aa, şunlar trendi.
Aha burası havaalanıymış.
Göstersene o moddaki o zaman diğer şey.
Tamam göstereyim. Evet arkadaşlar birisi bu. Ondan sonra Daha bunun kurulumunu göstereceğiz ya. Bunun. Kim bilir ne kuruluyor ya. Ay dondum.
Ben de dondum.
Ha, şunu arada da şunu koyduk. Dur. Dur.
Nereye?
Evet arkadaşlar, işte moddaki diğer şeyler. Bir, birazları bunlar. Abisi ya, bunlar da var ya. Moddaki şeyleri göster diye tutturdular.
Şu ne?
Dur onu da göstereceğim.
O yatakları var. <gasps> Şunlar ne? Onları göstersene onları.
Tamam, onları da gösterdim.
Hmm.
Bakın bunlar arkadaşlar şey neydi?
Vay.
Ha, şunların yanmış şey yünlerin. Yok doğru, yünlerin değildi. Neylerin ya? Taşların. Ama hangi taşların olduğunu hatırlamıyorum. Durun arkadaşlar.
Oo, her şeyi yapmış.
Şu taşlarını. Aha. Dur Yusuf, onu atma. Bak şu taşların. İşte arkadaşlar bunların. Ne? Hı hı. Evet arkadaşlar, işte bunlar. Süper aslında taşlar. Ve göster dediği koruma kalkanı. Onu da göstereyim. Aa işte bu. Bu ölürken, yani öldün ya. En baştan sana böyle yeniden can veriyor. Yani öldüğün yerde anında yeniden dolu, şey yapıyorsun. Doğuyorsun. Hatta bakın giyeyim onu. Aa. Yani ölmeme totemi bunun adı.
Öldü.
Evet arkadaşlar, bu kadardı aslında, daha bunu taşlardan vardı. Sadece bu kadarını gösterdim.
Attı.
Evet arkadaşlar, lütfen like atıp like like abone olmayı, abone abone olmayı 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 unutmayın. Ana, burası nereye? İtfaiye mi burası?
Ne?
Hastane mi? Artı koymuşlar.
Astı mı?
Of ama süper arkadaşlar. Aa bakın arkadaşlar.
Hadi itfaiyeyi patlatalım.
Burası neresi? Polis merkezi. Evet arkadaşlar, lütfen like atıp abone olmayı
Unutmayın.
aslında unutsanız da olur. Ama unutmayın işte ya.
Sen kabını mı değiştirdin bunu?
Bir sus sana. Oley patlatıyorum.